Bugün beraber Krabi'deki akşam pazarını gezeceğiz. Tayland'ın her yerine yayılmış olan akşam pazarlarında taze meyve sebzeler ve sipariş üzerine yapılan yemekler bulunuyor. Burada akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz gayet uygun fiyatlara. bir dolara, hatta daha ucuza karnınızı doyurabilir, öğününüzü geçirebilirsiniz. Ben de bu akşam bu şekilde yapacağım ama birkaç farklı şey deneyeceğim. Tek bir öğün gibi düşünmeyelim de deneyeceğim. Sadece bir sürü ürün deneyeceğim. Bu meyvenin ismini bilmiyorum. Paketini yirmi bahta satıyorlar. on lira. Meyvenin kendisi de şu. What's the name of this? Name? Sorry? Salad. Okay, thank you. Burada da jackfruit var. kırk bahtmış, yani yirmi lira. Uh, do you have durian?
No have no season.
No season. Ah, okay. When it's the season? When?
Next month or next month or next year.
Okay, thank you. Anlamadım hangi sezon olduğunu, hangi mevsim olduğunu anlamadım. Mevsimi değilmiş. Başka bir tezgahta görmüştüm ama demek ki taze değil. Bakacağız. Farklı tipte mangolar var. İsmi Mango Q Pak Takraw. I don't know what's that. What's that mean? Mango Namdok Mai.
น้ำดอกไม้
Namdok Mai. <laughs> Okay. Burada mango sticky rice'lar var. elli bahtmış. Belki yemek yedikten sonra tatlı olarak bunu tüketebiliriz. Çok lezzetli. Ben mangoyu çok seviyorum zaten. Bir de pirinçle Hindistan cevizi sütüyle birleşince çok daha lezzetli oluyor ve gerçekten bayılıyorum. Belki bu akşam yerim. Daha tezgahların bazıları açılmamış. Akşam pazarı tamamlanmamış. Burada da hazır yemekler var. Burada da hazır yemekler var. yirmi bahttan paketi. Bir sürü çeşit. Burada da başka bir yemek standı. Allah'ım dayanamıyorum. Hepsi çok güzel görünüyor. Burada balık var. Burada bütün balık var. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Burası tamamen deniz mahsulü yapıyor galiba. Burada da yine tatlı standı var.
Sawadee. Çantamda bozuk para arıyorum. Eğer varsa direkt bir tane donat alacağım. Buldum galiba. Ten baht. Um, one. Okay. Kapın kap. Evet, ilk atıştırmalığımızı aldık. Bir tane donat yiyeceğim. <laughs> Pudra şekeri oldu her yerim. Çok lezzetli. Hmm. Akşam için hazırlıklar sürüyor. Bunlar tavuk sosisleri. Dışarısına hamur ve e, panko, ekmek kırıntısı kaplıyor. Sonra kızartıp servis ediyorlar. Tanesi on baht. Hepsinin rengi o kadar canlı ve güzel görünüyor ki. Hepsi sanki tatlı gibi görünüyor ama bence içerisinde tuzlu şeyler de var. Ya bunlar bir kere kesin tuzlu bir şey. Sebzeli ve crab stickli, yani surimili. Hı, crab stick ve surimi diyorum. Sanki ikisi de Türkçe. Ee, yengeç çubukları.
Geçen
Bunlar, bunlar tatlı şeyler. Şu pandan mıydı? Pandan yaptım onu.
Evet.
Böyle. Ablalar çalışıyor.
Diyorum da doyamıyorum. Şöyle bir şey aldım.
Kolay gelsin ablalar. Kolay gelsin bacılarım. Ne alıyorsun?
Şundan alıyorum. Dışı surimiyle içi böyle sebzeli sebzeli, sağlıklı olduğuna inandığım.
Hı, sağlıklı görünüyor gayet.
Evet bir şey.
Kaç bahtmış?
Bu elli. Bir de böyle bir şey var. Ekmek üstü bir şeyle. Gibi.
<laughs> Diğer, ev pizzası.
Ha evet, ev pizzası gibi.
Diğeri de açık aslında. Niye öyle diyesin yargı anlamadım.
Tost ekmeği üstüne yapılmış. Böyle güzel güzel tatlılar var. Şuna bak ya. Pufuş pufuş. Şu da üzümlü üzümlü.
Evet. Şimdi bunların hepsinden tadacağız tabii ki. Boğazımız boş durur mu? Durmaz. Kimse çok yiyorum diye laf etmesin.
Fiyat artıyor gibi oluyor.
Ama yetmiş beş dedi başta da.
Satisfy mi dedi?
Hı hı.
Buna elli dedi, bunu yirmi demedi mi? Thank you.
Sıradaki yemeğimiz yengeç çubukları ve rice paper'a sarılmış sebzeler.
Ay yeşil. Kocaman şey var.
Ben de deneyeceğim.
Var. Bir şey acı ama bu mu acı?
Belki sos acıdır.
Galiba.
Görüntü şu, dışında nori de var, yosun da var. Tobiko da var. Uçan balık yumurtası ve susam da var. Bayağı karışık bir şey. Şimdi sosu var bir de ona.
Acı yaptınız ya, ne gerek var? Ay sen söyleyeyim lütfen.
<laughs> Hmm.
<laughs> Dış ses söyledi.
Sostan.
Sos çok acı.
Bence lezzetli.
Bence de güzel. Ama çok acı.
Başarılı. Wow değil ama başarılı. Sawadee. What is that? Pork sausage. This one? Oh, the pork sausage. All pork. Bu standdaki her şey domuz ürünü. İse surimi ve tavuk sosisleri, sosisler. <laughs> Tavuk sosisleri var. Yani tavuklu ürünler var. Şu da balık ama eminim. Çünkü daha önce yedim ondan. Evet. Yemek yedikçe mutluluk tabii ki artıyor. Yemek yemeden duramıyoruz. Neden? Ee, Tayland'dan Çin'e tüm Asya yemeklerine saplantılı birisi olarak tabii ki mutlu olacağım ve sürekli yiyeceğim. E ne duruyoruz? Biraz daha yemek yiyelim. Sosisi aldık, parayı vermeyi unuttuk. <laughs> Kapın kap. Stand dikkatimi çekti. Ablam taze taze yapıyor.
ใส่ดีไม่นั้นกินไม่ได้
Kokonatlı susam topları ve burada patonko custard. Bu ikisinden yiyeceğiz şimdi. Kokonat topları da bu yağların içerisinde kızartılıyor. Hindistan cevizi toplarından alacağım. Üç tane kalmış son. Abla burada yeni yapıyor hepsini ama onu bekleyemeyeceğim şimdi. Can I have three?
Coconut
Coconut.
fifteen baht.
Fifteen baht, okay. Aldım Hindistan cevizi kızartmalarını. Lezzetli. Biraz soğuk. Sıcak olsa eminim lezzeti çok daha yerinde olurdu. Şekerli, hafif tatlı kızartma. Hamur işi. Bağımlıyım, bağımlı hamur işine. Aysel'i kaybettim pazarın içerisinde. Kesin benden gizli bir şeyler yiyor. Yok bayağı.
Ha, kaybolması bir şey değil de bir şeyler yiyorsa. Çumbu. <laughs> I don't, I don't know. One, one hundred baht. Okay. Çumpu. Ne olduğunu bilmiyorum. One piece, one hundred baht. One piece. Okay. Bunun ismi Çumpuymuş. İlk defa gördük. Ee, ismini öğrenene kadar da biraz çaba sarf ettik. yirmi baht. Bir sürü meyve var içerisinde. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama galiba dokusu biraz elmaya benziyor. Yumuşak elma gibi. Ee, bakalım deneyeceğiz. yirmi baht, on lira. Thank you. Çumpu. Daha önce yediğim bir şeye benzemiyor kokusu. Ağaç, toprak falan böyle doğa kokuyor. Baskın bir lezzet yok. Dokusu çok güzel ama bir tadı yok. O yüzden bir şeye benzetemedim. Hmm. Bir daha yemem herhalde. Kötü değil ama kötü olduğundan değil. Tadı olmadığı için. Yemeğe biraz ara verdik. Böyle A V M ve çarşı ve pazar karışımı bir yere girdik. <clears throat> Biraz soluklanalım. Havamız değişsin. Midemizin şişliği biraz insin. Bu yemeğin bir ikinci turu olacak gibi. Ben öyle hissediyorum yani. Şu an midem o sinyali veriyor bana. Elimde de meyveyle geziyorum. Yemem dedim ama paketin hepsini bitirdim bu arada. Yani bitirmek üzereyim. Ayaküstü yalan söyleyemezsin insanlara ya. Bak duruyor işte yani. Yağmura yakalandık. Muhtemelen bu yağmur birazdan artar. Biz dinmesini bekledik tente altında ama dinecek gibi değil.
Hazırım bana layık gördüklerine.
<laughs> Dümdüz gideceğiz galiba, değil mi mekan için? Şimdi bir tane beer garden bulduk. Daha doğrusu tavsiye üzerine, bir davet üzerine. <laughs> Factory Beer Garden'a gidiyoruz. Ulaşmaya çalıştığımız yer burası. Factory Beer Garden. Geldik. Arkadaşlar mecbur seveceğiz burayı. Çıkamam.
Şimdi sokaktaki bazı yemek kokuları bizi aşırı cezbetti.
Çocuğun tabağını gördün mü?
Görmedim. Gecenin bilmem kaçı ve yemek arayışındayız. As always. Aa, ne pişiriyorlar?
Köfte.
Ha, şeylerden bak, şu daha önce yedik bunlardan.
Çocuğun yedikleri çaktırmadan tabağına bakar mısın?
Çocuğun tabağına bakacağım çaktırmadan. Hmm.
Kimchi.
Noodle çorbası yiyorlar sanki.
Hmm.
Şurada bir şeyler bir şeyler var. Yeah, um, two beef meatballs with noodle.
Can you write it? Yeah, yeah.
Okay. <laughs> It looks really delicious and smells, yeah.
It looks good.
Okay.
So ayıklayıp çıkması.
Şimdi az önce bir masada gördüğümüz yemeğin aynısından sipariş ettik. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece beef dedi ama doğru anladık herhalde, bakalım.
Beef değil de feet dediyse.
Yok, onun fit dediği şey fish bence. Ben öyle anladım. Çünkü o beyaz yuvarlaklar var ya, balık köftesi. Ben onu daha önce yedim şeyde. Hatırlıyor musun, bir A V M'nin içine girdik. Abla bize anlattı yemeği.
Evet, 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 evet.
Aynısı orada vardı.
Çorba vermişti bana.
Evet. Evet, çorba ikram etmişti. <laughs> Kadının yediği o ama adamın yediği başka bir şey.
Evet. Başka bir şey. Evet.
Biz o başka bir şeyden sipariş ettik şu an.
Ah, maymun yerdeyiz.
Yemeğe devam. Hani yemeği sipariş ettik ama kaç para olduğunu bilmiyoruz. Ee, ne olduğu çok önemli değil çünkü yemek düşkünlüğü böyle bir şey. Gecenin kaçı olursa olsun o yemek yenir ve parası bir şekilde ödenir. O bedel muhakkak ödenir arkadaşlar. Biz de ödeyeceğiz. Of, acıkmak çok yorucu bir şey.
Burada çok güzel.
Geldi benimki. Gecenin son yemeği. Ya da böyle demeyeyim, belki otele yürürken önümüze bir şeyler çıkarsa <laughs> yeriz. Çünkü yemeğe karşı koyamıyoruz. Yemeğimiz ve ilk lokma.
Ne kadar yumuşak et.
Evet.
Yedin değil mi az önce?
<chuckles> Yedim. Aynen. Bundan sonra bundan sonra hep başkalarının masasına bakıp şundan istiyorum diyeceğim.
Şaka mısın sen? Şaka mısınız? İki hafta oldu ve yediğim en iyi şeylerden birisi.
Hı hı. Evet.
Yani şu çorbanın suyu,
Ama insan bir ekmek istiyor. <chuckles>
böyle bir lezzet yok. Abartmıyorum ya. Gerçekten abartmıyorum.
Hı hı.
Burada yediğimiz
Şahidim. En iyi şeylerden biri değil mi?
ger- gerçekten en iyi şeylerden biri. İfadesizim şu an. Çok başarılı ya.